Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bugün bu gördüğünüz halıda Ninja yıldızı yapacağız.
Yani yıldızı.
Dev ninja yıldızı.
Evet.
Buradan böyle kocaman bir kağıt, iki tane yapacağız daha doğrusu. Bir önceki videoda yapmıştık. Onu da izlediyseniz görürseniz görürsünüz.
Ama onlar küçüktü. Yani onlar küçüktü. Şimdiki büyük. Dev yani.
Bu halı kadar iki tane kağıt yapacağız. Sonra ninja yıldızı yapacağız. Dev ninja yıldızı yapacağız. Buyur, bir sefer kamera sende.
Abi acaba nasıl gidecek merak ediyorum.
Ee, evi yıkak.
<laughs>
Şimdi şu kağıtları ayıran, ayırmaya başlayabiliriz.
Abi bence o sır olur değil mi?
Ne?
Süs.
<laughs> Şahane.
<laughs>
Evet, şu ayrılmış.
Mesela mesela
Şu, bunlar eski kağıtlar. Sait, yeri çekme, yeri çekme. Yerde bir şey yok şu anda.
ya ben kağıt çekiyorum şu an.
Kağıtta ne var?
Evet, seni çekeyim.
<laughs>
<laughs>
Şu anda bu kağıtları teker teker ayıracağız ve halı kadar iki tane kağıt yapmaya çalışacağız. Bakalım yapabileceğiz mi?
Ya bakalım. Yani şu,
Bu zımbalar da paslanmış iyice. Kaç sene beklerse.
aynen beş yıl. Yok beş yıl değildir de.
Ne beş yıl
Ya beş yıl değildir de.
daha da eskidir.
on yıl. <laughs> Şaka. Neyse.
Belki de benim iki üç sene gibidir. Yani bilmiyorum. Tamam, şu zımbaları çıkaralım şimdi.
Abi o zaman biz buraya durduralım.
Olur. Ee, biz tekrar yayına gireceğiz. Şu kağıtların hepsini açalım.
Evet.
Sonra dizerken tekrar beraber olacağız.
Evet.
Durdur şimdi.
Evet.
Beni çek.
Evet arkadaşlar. Şimdi abim bu kadar kağıdın şeyini çıkardı.
Yani biraz daha yaptık da yetmezse kullanacağız onu da.
Yani, evet.
Şu köşeden başlayalım şey koy, şeyleri koymaya.
Evet.
Kağıtları.
Aynen, dur.
Şöyle bunları hepsini birbirine yapıştıracağız bantla veya bantla.
Biz zaten esna abim yapıştırdım. Abi iki dakika şu kamerayı bir tutsana. Geliyorum.
Ben şu kağıtları koymaya devam edeyim. Bu kadar uzunluk yeter. Şunları da şöyle koyalım.
Yapıştır, yapıştır,
Yapıştıracağız. Bak burada bantlar var ya, bantla yapıştıracağız.
neyse. Burada kalsın ya. Ya, ya bizi değil.
Tamam. Şu kağıdı da alalım. Kağıdı da koy. Buyur, kamera sende.
İyi abi ya. Ve biz yani bayağı büyük yaparız değil mi?
Tabii.
Dur ben şöyle biraz bir şey geçeyim.
Artık oradan çeksen <laughs> yoksa yetişmez.
<laughs> Abi yakında koltuğun arkasına çıkarım.
Daha bu bir tane. <laughs>
<laughs> Bu arada benim adım Mustafa Sait. <laughs> İnşallah.
Zaten beni biliyorsunuzdur.
Osman Beyat.
Osman Berat.
Abi hatırlıyor musun? Berhan Osman Begat. <laughs>
Neyse. Şunları da koyalım.
Çok uzun oldu. Neyse ben tepeye çıkayım.
Bu çok uzun oluyor da.
Göremiyor.
Hani kare yapacağız ya, kare.
Birazcık zor o.
Bir, iki. O zaman direkt biz buraya iki tane kare yapalım. İki tane yan yana yani. İki kare olsun.
O olur.
Yoksa bu olmaz yani, olur mu?
Belki olur yani. Neyse. Biz öyle yapmaya devam edelim.
Şuradan şu kağıtlardan alalım biraz.
Arkadaşlar yani en sonunda böyle bir şey çıktı.
Dur şunları da biraz koyalım ya.
Aa yani bak böyle arkadaşlar.
Biraz daha büyük olsun.
Göremediler. Göremediler arkadaşlar. Böyle bir şey arkadaşlar. Yani oralar azıcık daha diyoruz. Abi bu tam halı kadar oldu. Biz bu, bu büyüklükte yazı mı yapacağız?
Aha.
Yok artık daha neler.
Şimdi
Biz nasıl katlamayı düşünüyorsun? Neyse.
şu bantı kullanalım. Sen burada videoyu durdursak biz bunu batmayınca tekrar gelebiliriz.
Yanındaydı. Arkadaşlar şimdi burada videoyu durdururuz. Videoya biz tekrar gireriz.
Evet arkadaşlar, şu anda bir tane kağıdı bitirdik. İnşallah onu umduğumuz gibi olur. Ee, ortadan ikiye katlayalım şunu bir. İnşallah olur vallahi.
İyi bakın arkadaşlar, şuna bakın.
Dev kağıt yaptık da
Bir önceki videodaki dediğimiz gibi dev ninja yıldızını inşallah başaracağız.
eğer bir katlama aşamasında bir sorun olmazsa
Sorun yok gibi.
koyacağız şunu şimdi. Ha. Şöyle. Ucu sıfır olması lazım. Tabi buraları hiç yapıştırmamışız ki bantla.
Arka tarafları da yapamamışız ki.
Ne?
Alt tarafı hiç patlamamışız arka tarafı. Baksana abi bak orası attı bak şu an. Ha şurası attı.
Sen orayı tam sıfır yap köşeye, ben bastıracağım teker teker.
Rush time.
Oğlum nasıl yapayım lan?
Bak buraları yapıştırmışım ben.
Hı, tamam.
Bazı yerlerin bantı attı ama. Yavaş yavaş katlayacağız, yapacak bir şey yok.
Abi telefonu bir yere koyak, ben yapamıyorum ya. Şöyle. Şuraya koysak. Şunun üzerine koysak. Düşer. Boş ver ya, ben çekeyim. Abi olmuyor.
Mesela tamam, boş ver, elini al şimdi. Şuradan keselim bir. Aa şuradan.
Arkadaşlar
Ya şu bant yerini açayım ben. Şimdi buraya devam ettireceğiz ya. İkinci kağıdı buradan devam ettireceğiz. Şurayı açalım.
Kur'an'ı Kur'an'ı kapatmayı unutmuşum. Arkadaşlar şuradan başlayarak e, şurada bitiyor. Abi burası full atmış ya.
Açın açsın. Nere? Arka taraf oraları yapıştırmayı unutmuşum ben. Ee, açalım bir kar kareyi açalım bir ondan sonra.
Arka. Bazıları da yırtılmış.
Bir tanesi yırtıldı ya, orası kağıt yırtılmış basınca. Sen, sen de şuradan şey kareyi açmaya başla, kareyi.
Tamam. Arkadaşlar bakın ev yapımı. <laughs> Ev yapımı bir tane balta yaptım.
İsterseniz yorumlara yazın, öyle baltaları falan çekelim yaptığımız kılıçları kendimiz.
Yani sağlam.
Yorumlara yazın.
Keser yani. Abi ben böyle yapamıyorum ya. Şöyle.
İstersen şimdi sen videoyu durdur.
Aa, çok mantıklı. Arkadaşlar ben şu an yani abim tek başına yapamıyor, yardım etmem lazım. O...
Sen burada videoyu durdur, evet. Ondan sonra biz şunu güzel sağlamlaştıralım, sonra ikinci kare geçince tekrar başlatırız videoyu.
Tamam. Hadi o zaman ben durdururum.
Evet arkadaşlar, şu anda altını kestik bunun kağıdın. Açacağız ve bir tane hale, hazır hale getireceğiz bunu. Sen orada çekil, şunu açalım bir. Yavaş yavaş, sakın hızlı çekme. Bir koparsa işimiz bitti. Evet, şimdi onu ortadan ikiye katlamamız lazım.
Evet arkadaşlar kare şekline geldi. Gördüğünüz gibi şuraları aldık şöyle kare şek kare şekli oldu.
Yani kare yaptık.
Esat, şimdi ayağını ortadan ikiye katlamamız lazım. Tam ortası şu çizginin ortası. Yani şurada açacağız şöyle şöyle. Sen de onu getir.
Aa, buraya bakmayı unutmuşuz abi.
Heh, dur orayı batmıyor o zaman. Oralar biraz fazla sağlam değil.
Küçük bant.
Küçük bant olmasaydı oraya. Bu ilk bant lazım. Kenar çünkü önemli. Bütün her yer oradan geçiyor.
Kaç.
Roket geldi.
Şöyle tam şu kenar hizasına, tamam. Bakayım şuralar güzel. Şimdi dur dur, onu ortaya ikiye katlayalım bir.
Durduralım mı?
Durdurma. Dediğim gibi. <laughs> Yani sayıda durdur diyor.
Ne yapıyorsun abi?
Ortadan ikiye katlayacağız, çizik alacağız işte, çizik.
Ben
Sakin.
nasıl bir şey arkadaşlar, her taraf attı. Az bir şey. İşte ben azıcık yavaş yavaş.
Bak fazladan bastırma, dur şöyle güzelce düzelt bir. Esat çek orayı, çek çek.
Ya.
Beni çek, beni çek.
Evet arkadaşlar.
Şu anda e, ortadan ikiye katlayacağız.
Yani
Ondan sonra son işlemi yapacağız. Sonra ikinci kağıda başlayacağız yapmaya.
Evet.
İnşallah bir sorun olmaz. Eğer sorun olursa fail. Bitti yani video. Hadi ya. On şunu sıfır yap oraya. Tamam.
tam sıfır oldu mu orada?
Şöyle şöyle. Tamam.
İlk önce sağa katlayak, sonra sola katlayak.
Tamam.
Açalım.
Açalım. Bunu şimdi tam oradan tam orta çizgi burası. Parmağımı koydum. Sen onu yavaş yavaş. Aa.
Abi neredeyse olmaya başladı. Yani az zaman kaldı.
Arkadaşlar bence en zor aşaması ka- şey katlaması olacak.
Bantlaması daha zor. Bantlama da bak şuna bak.
Aynen. Yani katlaması o kadar zor değil ama bir şey. Yani ikinci yapmak da zor olacak.
Kat, kat.
O zaman da daha ikinciyi yapacağız bir de.
Getir şunu.
Yani ikinciyi de yarın mı yapsak abi, akşam oldu.
Işık var Sait sonuçta yani. Işığı bulmuşlar. Gece çalışalım diye.
Doğru.
Edison buldu. Edison. Thomas Edison.
Evet.
Çevirelim şimdi, dikkat et. Şu ucundan tut, ben şuradan tutayım.
Tam şimdi bir daha çatı yapacağız arkadaşlar.
Hop. Çevirdim. Sen çat oraya yap, ben buraya çat yapayım. Da bunu iki kilometre aşağı boşluk kalıyor.
Yok sen şaka böyle.
Heh, tamam. İyi, bir tanesi hazır. Esat ortaya kapattık. Aşağısı açılır mı acaba? Aşağısı da kapalı. Arasına nasıl girecek?
Aşağı saçı olur.
Ya açık. Ha açıkmış la. Tamam sorun yok. Korktum bir anda. <laughs> Çekin çekin şunu koltuğun altına gidelim şimdi.
Eline koy.
Halının altına mı hoş acaba iyice düzlense?
Ay hem hem üstünde olacağız halının.
He.
Değil mi?
Allah.
Lan daha dur. Ne yapıyorsun? Koparacaksın direkt. Yavaş yavaş kapat. Şöyle düzeltelim. Kapat kapat kapat. Silindir gibi.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar sıfır olması lazım.
Pardon kafana bir şey oldu mu? Olmadı, tamam sorun yok.
Evet Esat şurayı parçaladı buraya keserken. Parçaladı kağıdı.
Aynen.
Evet arkadaşlar şu anda ikinci kağıdın karesini oluşturduk. Katlayacağız ve öbür kareyle birleş, öbür parçayla birleştireceğiz.
Yani.
Ve şu an ninja yıldızım hazır olacak inşallah bir sorun olmazsa.
Bence birleştirmesi daha kolay olacak.
Şimdi kameraman sen ol geç. Çünkü sen bana lazımsın şu anda.
Evet.
Ver.
Bak daha deminki gibi.
Oraya basma yoksa ses kötü çıkıyor.
Tamam.
Evet şimdi şunu açalım güzelce. Al.
Ben şurada çekileyim.
Açacaksak şurayı. Dur dur dur.
Birazcık abi şöyle.
Dur o zaman şunu şöyle yapacağız. Kaç. Heh.
Hı, aynen abi.
Heh, şimdi.
Açın.
Yavaş bismillah. Al şunu. Aç. Dur dur oraya yapışma yokmuşuz bak kenara. Hemen yapıştıralım.
Sen sesini çek.
Hı, elim göründü. Size yanlışlıkla elim göründü.
Bir şey olmaz olur da Allah Allah.
Keseriz. <laughs>
Niye kesiyorum?
Boş ver.
Bantıyor.
Bayağı büyük olmuş.
Evet şimdi bunu ortadan ikiye katlamamız lazım. Oradan mı katlayak?
Şimdi
Aa dur oraya da yapışmamışız bak.
dur, dur. O, o, orta çizgi nerede?
Neden bak var burada. Küçük bak nerede? Küçük verin.
Orta çizgi.
Küçükle abi yapıştır.
Adam akıllı çek sen şuraya geç şimdi köşeye geç. Heh, oradan çek. Şimdi orta çizgiyi belirleyeceğiz gel. Çek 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 çek. Heh.
Bir dakika dur. Burası hiç sığmadı. Oğlum buraya sığmadı. Keser miyiz orayı?
Zaten burayı keseceğiz. Nasıl orası da.
Tamam. O zaman keseriz. Aa şurada dışta kalan yeri keseriz.
Tam sıfır mı?
Evet. Heh, şimdi bastı şuraya. Ortaya şimdi bastı. Abi. Heh, şuraya şuraya.
Korktum zaten abi deyince.
Heh tamamdır.
Açalım şimdi.
Ay.
Tamam ya.
Heh. İlk önce gel burayı katlayak gel şu içe doğru.
Abi abi bu kimin aklına geldi?
Benim. Yani ailenin akıl küpü.
Ama güzel. Aynen. Ailenin ahır küpüsün sen.
Estağfurullah canım.
Rafadan Tayfa, abi Rafadan Tayfa'da Hale ve Kamil'de mahallenin akıl küpüydü.
Bir dakika kaçtan.
<laughs>
Katla ortadan ikiye. Esat şimdi ilk soru. Biz ilk baştaki nereye katladık?
Şey aha bu tarafa.
Aa.
Şey bu tarafı katladık.
Dur. Şimdi oradan bu tarafa atladık, buradan ortaya.
Onu keseceğiz zaten de şimdi.
Aynen bu tarafı katlamıştık. Şimdi bu tarafı katlayacağız.
Evet.
Heh, bu tarafı katlıyoruz şimdi sana doğru.
Hadi inşallah.
Ben de sorun değil de bir yere yırtıldı falan aldım. Ya açıp tekrar katları sorun değil orası.
Şimdi
Yani kağıtlara bir şey olmadıktan sonra.
Şöyle sıfırlayalım.
evet. Şimdi S, S şekli oldu.
Çevir.
Şimdi arkadaşlar buraları şimdi oraya kadar çatı yapıyoruz ama di dikkat edin yani düz olmasına dikkat edin.
Bak çatı. Çatı yapıyor.
Yani şey, çatı direkli olmasına çatı.
Evet. Şöyle iyice bastıralım.
Arkadaşlar burada şimdi video Heh.
Evet şimdi şu halının altındakini alalım.
Arkadaşlar şimdi
Oo sıfır oldu.
Oh.
uy sıfır.
Al al çabuk. Evet.
Arkadaşlar şimdi bunda ilk yaptığımız
Şöyle şöyle. Tamam birleştirmeyi beraber yapmamız.
Şunları üst üste koyuyoruz. Evet. Ya bismillah. Şunu.
Allah'tan birleştirmeyi biliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah olur ya Rabbim. Amin.
Yani şu kadar geldik ya daha sorun olmaz bence fazla.
İnşallah.
Katla koy.
İnşallah değil mi? Aha. Bu nasıl bir şey? Yıldız değil bu.
Tamam. Bir dakika. Arkaya çevirince biz düzeltiriz merak etme.
üç, iki, bir başla. Çabuk çabuk çabuk.
Heh.
Adam akıllı şunu koyalım şunu.
Sonuncusu biraz sıkıntı ya.
Aha bak bak. Yıldızı.
Şunu gidiyor.
Abi bu nasıl bir yıldızı?
Oo. <laughs>
Dünyanın en büyük yıldızı.
Evet. Oh.
Neredeyse iki saat oldu yine. dörtte başlamıştık. altı oldu neredeyse.
Bakalım saate.
Dördüğüm geliyor.
<laughs> dört yirmi üç olmasa da.
Oo, şuna bak şuna şuna.
Evet şunu halının altına atalım biraz.
Abi kırk iki dakika olmuş.
Ha tabi tabi. <laughs>
Saat olmuş yani.
Arkadaşlar.
Şunu hemen koyalım halının altına. Durdur videoyu.
Evet arkadaşlar şimdi durduruyoruz.
Durdur. Şu anda biz yazımızın üstüne böyle de kartonlardan kendimiz desen çizeceğiz.
Evet böyle nice yıldız arkadaşlar.
Arkadaşlar şu devasalığa bakın.
Yani bu kadar büyük nice yıldızını ilk defa yaptık.
Ben kalem getireyim kalem.
Aynen.
Herkes istediği gibi desen çizsin. Şu turuncudan yapalım. Şu kırmızılardan bir sürü rengimiz var.
E, Ay. Dur şuradan bak.
Herkes istediği gibi resim şey desenler çizecek. Kesip bunları ninja yıldızımızın üstüne yapıştıracağız. Ben kalem getirip geliyorum, bekleyin.
Tamam.
Arkadaşlar şu büyüklüğe bakın.
Aynen be arkadaşlar.
Bu devasa yani.
Ya bildiğin devasa ilk defa yaptık.
Arkadaşlar ağırlığında uçmaz ki bu.
Abi daha tek elimizde kaldıramıyoruz. Yani tek elimizde
Arkadaşlar yani ekrandan küçük sanmayın. E, videoda gördüğünüz üzere şuna bakın.
işte abi daha tek elimize aldığım yani dik tuttuğumuzda yamuluyor bu. Baksana.
Bir Sait'le bir Sait'le karşılaştırak şunu ya.
Evet, kalem getirdim.
Sait şöyle kaldır.
<laughs>
Ben büyüğümdür.
Ya sen büyüksündür de.
Oralardan tutma, kopar. Baksana site'in iki katı.
He, Sait'in yarısı.
Aşağıda indir.
Benim alttan burama geliyor.
Gel ikimiz.
Yani bak e,
Tam şuradan tut.
Püf noktama geliyor.
Şuradan tut. Aşağıdan tam şu. Şu benim de şu bende. Tamam. Tut oradan. Kaldıralım ikimiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz
Koyunca küçük değil, şu şuna bak şuna.
Kafam kadar, şuna bak şuna.
benim kafamdan büyük.
Bir tane küçük getireyim mi küçük? Küçük, orta, küçük, orta, bir büyük, ondan sonra en büyük.
Getir. Aynen. Bak küçük bir de or.
Ama şey, ilk önce bunu renklendireceğiz, sonra karşılaştıracağız.
Üstüne
Kaç?
uyuyamıyor biraz uyumuyor.
Kaç kaç şimdi? Ee, sert bir masaya gidelim bir.
Aynen.
Sen burada videoyu durdur, biz de senderimizi keselim bir güzelce.
Aynen. O zaman video
Sonra yapıştırırken tekrardan başlatırız.
Tamam.
sonlan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yıldızımızın son hali bu. Evet arkadaşlar.
Yıldızımızı renklendirdik biraz daha.
Evet.
Arka tarafını da yaptık. Ama çevirirsek hepsi düşecek.
Doğru.
Hiç ellemeyelim isterseniz.
Aynen.
<laughs> Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup videomuzu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Küçük ninja yıldızı. Bir tık daha büyük ninja yıldızı. Biraz daha büyük ninja yıldızı. Biraz daha büyük ninja yıldızı. Ve finish. Dıt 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 dıt. Güm. Dev ninja yıldızı. Oo.